Sabah geç kalkınca ne güzel oluyor be. Gençmiş gibi oluyor ha. Şş, değil mi altın kızlar? Hadi biriniz bir çay pastayı verin. Hadi hadi. 2 dakika yüzümüz güldü ya. Hadi gönderiverin gelsin meseleleri. Gene ne oldu?
Facia Hüsnü. Tekin evi terk etti.
Ha ben de bir şey... Ne? Ne? Nasıl terk etti lan?
Ya.
Nasıl mı terk etti? Buradan şu kapıya doğru yürüdü. Evi terk ediyorum dedi. Sonra da çıktı gitti. Şu ana kadar da gelmedi.
İyi de niye?
Senin yüzünden hayallerini yıkıyormuşsun çocuğun. Babam hayallerimin üstüne olay yeri inceleme bandı çekiyor dedi.
Nereye gitti lan o? He? Hazır bant çekmişken onu da maktul yapayım. He? Nereye gitti? He? Nereye?
İşte sen busun Hüsnü. Bu kafayla sen diğer çocuklarını da kaçırırsın.
Ne varmış lan kafamda?
Hep burnunun dikine gidiyorsun. Çocukların ne istediğini hiç sormuyorsun.
Vay teyze yeğen çapraz ateş başladı ha? Peki dinleyelim bakalım. Nerede kaldı akşam bana adres verin.
Biz bilmiyoruz. Metin biliyor.
Nerede o?
Odasında.
Lan Metin! Burada mısın koca dana? Metin! Hey!
Buradayım baba, buradayım.
Hey!
Gel.
Metin! Ne yapıyorsun lan?
Ders çalışıyorum baba, ne yapayım?
Aa! Sen ders çalışırken bu açılıvermiş kendi kendine.
Aha. Biri bırakmış galiba baba.
<laughs> Ya evet.
<laughs> Yani nereden bileyim?
<laughs> Tabii tabii mutlaka. Deyiver bakalım Tekin nerede?
Ben bilmiyorum baba.
Oğlum bak, oğlum bak. Sorguya alırım seni, mahcup olursun.
Baba beni karıştırma ya. Of. Sonra adım ispiyoncuya çıkıyor.
Ulan hepinizi birbirinizin içine koyup karıştırırım ha.
Baba.
Konuş lan!
Arkadaşın evinde baba.
Hangi arkadaş?
Ne bileyim. Okuldan bir arkadaşın evi herhalde.
Ulan insan kardeşi nerede merak etmez mi lan? Yürü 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 kalk kalk bulacağız onu düş önüme kalk.
Of ya.
Burası mı?
Vallahi tarif bu baba.
Oo bakıyorum yerleşmişsin bile evine ha?
Evet aynen öyle oldu baba. Arkadaşımın evinde oda tuttum.
Hadi toparlan gidiyoruz, beni hasta etme.
Gelmiyorum.
Ne demek lan gelmiyorum? İsyan mı koyuyorsun?
İsyansa isyan. Ben 18 yaşındayım baba.
Paranı keserim.
Kesersen kes. Çalışacağım ben zaten.
Vay. Atarı atar gidere gider ha?
Benim sana tavrım yok baba. Ben oyuncu olmak istiyorum.
Demek oyuncu olmak istiyorsun. Ha.
Evet.
İyi, hadi oyna bakalım.
Efendim?
Oyna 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 da görelim oğlum yeteneğini.
Oğlum hadi yap bir şeyler hadi hadi.
Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yerden bitme bir çocuk. Çarpı bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğum semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele işi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, yeni sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.
Ulan Tekin işi biliyorsun vallahi. Önceden hazırlanmış yemin ederim baba. <laughs>
Sen de gel lan Spa. Sevgi yumağı yapıyoruz. <laughs>
90+3'te gol atmış gibi olduk yemin ediyorum. <laughs>
Evet, aynen öyle oldu lan. Tamam lan, kabul ediyorum, oyuncu mu olacaksın, ne alt olacaksan ol.
Ne? Çok çok. Çok çok.
<laughs> Hadi gidelim hadi. Topla çantanı. Gidiyoruz hadi. Öf. Vay. Restoyu çektin ama daha bavulu boşaltmamışsın ha?
Kıyamazsın baba, bilmiyor mu ya? Ulan sen.
Ulan, ulan.
Bir gün bir gün yürü yürü. Bir gün fena kıyacağım ama ikinize de inanamayacaksınız lan.